Evet arkadaşlar, yeni bir FIFA Mobile yirmi iki videosuna hoş geldiniz. Şu an başlangıç paketini aldık. Zaten alınca direkt açıyor. Ben de direkt videoya girmek zorunda kalıyorum. Yani kafama göre falan bunları halledemiyorum. Paket önce yüz bin jeton verdi. Çok önemli değil. Evet. Çok önemli olmayan bir kart daha verdi. Gomez, ki bunun içinden bir sürü e, kart çıkma ihtimali vardı. Yani şunları filan da gösteriyor. Yani bunları da filan alabilirsiniz. Ya bunu gö- bunları gösterdi. Onu verdi. seksenlik verdi. Evet, demek FIFA Mobile'in de transfer politikası biraz sıkıntılı. Sıkıntılı. Başlangıç paketini almıştık. yirmi T L'lik bir paketti. Ve bunun karşılığında elimizde hiçbir şey olmadı. En azından oyuna bir destek olmuş olduk. Şimdi burada lig turunda bir tane daha paket gördüm. Onu da ödüller kısmında. Şimdi burada para biriktirerek bu adamları falan alabiliyorsunuz. Ama e, şöyle bir şey de var. Bu arada İsmail Eren destek olmuş. E, şu seçkin paketi kırk e, şeye alabiliyorsunuz. Lig simülasyonu mu? Simülatör mü? Öyle bir şey var. Ve bu paketten de yani ilkinden sıçtık. Bundan da sıçar mıyız, sıçmaz mıyız artık hiç önemli değil. Evet. O Fernando To-, Ferran Torres. Ferran Torres. Oğlum Manchester City'li. Bu benim kadromda var mı? En azından kadrom, ha bundan bir kere daha yapabiliyormuşum ama üstümde benim başka bir şey yok. Şimdi kadromu göstereyim size. Ee, değeri biraz arttı, dokuz buçuk Werner. Evet. Pulisic'i. Aslında onu da oynatabilirim. İki tane solum var. Sol kanadım var. Ee, ver, yani bu adamın şutları çok güzel olduğu için bunu buraya aldım. Herif yedeklerde ya, şöyle bir değiştir desem. Abi Gomez geldi. Werner daha iyi. Bir de sağ kanatta Torres geldi. Nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Abi bunları satacağız o zaman ya. Ama adam bayağı iyi. Werner'dan falan daha mı iyi lan? Şöyle karşılaştıralım ikisini. Ya Werner, Werner sanki bir tık daha iyi derken oyun kapandı. Neyse ki oyun açıldı tekrardan. Şu an e, bir tane jeton verdi bana. Onu da anlamadım. Şu an ben yedinci seviyedeyim. Takımı size gösterecektim. Hatta takımı size gösterdim. E, ikisinin arasında kararsız kalmıştı yeni gelen kartla ama muhtemelen Pulisic, Pulisic ondan bir tık daha iyi. E, Reyna'yı da çalıştırmak için kullanabilir miyiz? Mesela bunu kullanabiliriz de bu birazcık zayıf ya. Bunu satalım, bunu kullanalım. Bu sekiz yüz Gomez'den pek bize bir şey gelmez. O yüzden Gomez'i satalım, ötekini çalıştıralım, öteki güçlensin. Şimdi transfer piyasası da biraz karışık gelebilir size ama gördüğünüz gibi bir sürü. Oha, kim lan bu? Best. Ben Best diye oyuncu görmedim. Bayağı da değerliymiş ha, on iki buçuk milyon. Paraya bak, benim kulübü satsam alamıyorum herifi.
Şimdi burada oyuncularım var. Burada istediğimiz oyuncuları satabiliriz. En değerli benim kaleciymiş ya. Oo, Reina. Reina, Reina bana nereden çıktı ya? Lan Reina sen bana nereden geldin lan? En değerli sen misin? Luis Alberto varmış bir de. Werner falan bunlar zaten satamıyormuşuz. Sağ kanatta Ferran Torres de çok değerli. Ee, para yaparken onu bir satalım ya. Para ederken. Değil mi? Satıp en azından onun yerine falan oyuncu alabiliriz. Çok fazla da şey yok. Şöyle sat diyorum ya bir üç yüz elliye satış fiyatı. Bir kişi dört yüze satıyormuş ama çok önemli değil. Muhtemelen biz bu adamı satarız. Şimdi bu Gomez'de para etmediği için bunu da e, şu adamı güçlendirmek için kullanacağım. bin iki yüz oradan gelse iki milyonum olur. iki milyona da bir tane düzgün adam alabilirim. Abi çalıştır. otuz yedi bin beş yüz gidiyormuş. Kaç seviyeye çıkacak onu da bilmiyorum. Seviye dörde çıkarttı direkt onu. Çok iyi. Ama yine seksen sekizde kaldı ama şeyleri falan arttı. Bitiricilik, bitiricilik falan, şut vurmak, ıvır zıvır onlar falan çok önemli. Ee, bu arada seviye dörde getirmişken onu şuraya bir bakalım. Oyunun sesi kısık çünkü biraz. Ee, neredeydi o? Pazarda belki hemen satılmış da olabilir ha. Şöyle emirlerime bakıyorum. Şöyle bakalım. Evet. Oo, Kore'de satıldı. Bu da satıldı. İki tane adam satılmış. İkisini de alalım abi. Ee, kesim ücreti FIFA Online'daki gibi değil. Çok az kesiyorlar. iki milyon param oldu. iki milyon parayla da pazardan istediğim adamı alabilirim. Alabilirim. Alabileceğimi zannediyordum. Ama alamıyorum. Ee, birazcık daha verdiği falan alabilirim aslına bakarsan. Ama birazcık daha para biriktirip ona göre bir şeyler almam lazım. Gelelim işin online kısmına. Görevler kısmına da burada bir tik oluştu. Şuradan da bunlar çok önemli bir şey değil ama. Ya bir de oyunda beni e, şey yapan şu olay oldu ya. Her şeyde böyle bir e, ne diyeyim, bir paket açıyorsun. Mesela adam sana ödülü verecek. İçinden ne ver ama bu sistemi tekrardan koyuyor. O da tabii zaman alıyor. Zaman da değerli. O yüzden biraz sıkıntı. Mesela oyunda mesela bu görevi yapayım dedim. Ama bakalım bulacak mı? Rakip yirmi dört gün var. Şu an amatördeyim. Rakibi de buldu. Bu şeyi çok fazla oynayamıyorum. Oynamaya çalışacağım ama oynayamıyorum. Neden oynayamadığımı da size anlatayım. Çünkü ping oyunda müthiş. Herhalde bize yakın bir yerde sunucusu yok E A'nın. O yüzden ping baya baya bizi üzüyor. Şu an yüz pingle oynarsam çok iyi. Benim takım da burada bakalım. Reyna'nın da ne yapacağını falan göreceğiz. Yeni transferimiz. Adamın takımı çok kötü. Eğer buna yenilirsem kendimi hiç affetmeyeceğim. Evet ama yine ping işte bu seviyede giderse benim autoya bırakıp takımı yenmem lazım diye.
And the game begins.
Presic.
Kondogbia. Abi Reyna güzel. Bak şimdi buradan bir tane şut vuracağım.
Is it going to be?
Abi adam çok iyi.
There it is! A delightful start to this match.
Adam çok iyi be.
Just what they were hoping for.
Adam çok iyi be abi. Adam adam yük ya. Atıyor abi yani ben bu adamı bu şekilde aldım.
A chance to revisit the goal.
Werner'la falan o bölgeden çok fazla şey yapamıyordum.
So the match has restarted, one nil here.
Ama gel gelelim. Ee, birazcık savunma kısmında işin e, sıkıntı yaşıyorum.
Well, it was a foul, but good use of advantage by the referee.
Yani hmm, biraz sıkıntı ama yapacak bir şey yok.
Foul there, free kick awarded.
Aman Allah'ım, bir de kafa, kafa golleri falan.
Oh, the reaction from the keeper. Yeah, it looked like a good opportunity, to be fair, but the keeper was more than equal to it.
Acaba bak herife bak, alan kaç ping oynuyor acaba? Biz kaç ping? Ya şunları birazcık, bunları bir tam araştırmadım da şu tekrarları falan kapatmam. Ben kapatsam o kapatmayacak. Şu takımı da atağa çekelim şuradan. Hemen başlayalım. Kimmiş bu? Abi ne kadar kötü pas attın sen ya.
Jean-Pierre Nsame. Werner.
E, pingten dolayı oluyor bunlar ha.
Nestor Araujo. Timo Werner.
Yani yüz pingle oynamak kolay değil.
Luis Alberto.
Reyna. Adam Allah'tan mal ya. Bak vur, şut vurmaya çalışıyorum.
Can he take advantage?
Bırak topu.
Surely. Oh, Luis Alberto. Excellent defending, but the chance is still on.
Allah Allah. Değişik bir şey oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Unable to keep the ball that time.
Şöyle bir saniyenizi rica edeceğim. Herhalde joystick'im mi kapandı?
Ekdal.
Ne oldu? Evet, büyük ihtimalle Allah joystick, joystick'te şut tuşunda bir sıkıntı yaşadım şu an.
Manuel. Options in the centre.
Bir daha deneyelim bakalım ne olacak.
And it's gone behind for the corner.
Tamam, şu an çalışıyor. Demin bir hata var ama ping de çok kötü bir abi.
And possession given away.
Yani oyunun bütün keyfini bu ping olayından, yani oyun sarıyor seni bir şekilde alıp götürüyor ama ping olayı gerçekten büyük sıkıntı ya.
Possession changing hands.
At abi şu koşu yoluna. Kim bu? Werner.
Timo Werner.
Göbeği kaybettim Werner ve golleri atarak ilerlemeye çalışıyor.
Oh, yes, a goal! Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
Werner. Bu arada gecenin saat yedi buçuğu ha. Çok da fazla bağırmasam iyi olacak. <laughs> Allah kası. Dakika kırk üç. iki sıfır abi, adam zayıf geldi ya.
So two nil now.
Atabildiğimiz kadar atalım. Ya tek şey bu defans kısmını birazcık
We've had the official word. There will be a minimum of two added minutes.
çok iyi. Yine topu kaptık. Luis Alberto Foden. Kim var? Werner'la oynuyoruz yine. Oğlum biz Werner'la oynamayalım dedik.
Chance here.
Foden. Abi çok teşekkür herif ya.
A goal here, giving his team precisely what they were looking for.
Bu adam, bu adam aşırı yiyecek ya.
Now he deserves to celebrate it.
Paramparça yapacağım onu ya. Paramparça yapacağım abi ya.
Well, this is threatening to get out of hand. And so it is, the first half story has been written.
üç sıfır. Maksimenko. Şey gibi herifin ismi ya. Peksimet gibi adamın ismi var ya. İkinci yarı başlıyor. üç sıfır.
The second half commences.
Çok rahat bir galibiyet.
It was such a one-sided first half.
Bak, Ekta. Gerçi adamın kadrosu bizim kadroyla yarışacak bir yeri değildi.
Might it be different this time round?
Ama Foden, Foden sen bunu nasıl yaparsın ya?
Untidy in possession.
Defanstan uzaklaşmak için sanal çubuğu kullan diyorum. Ne olduğunu bilmiyorum daha. Öğreneceğiz. Al abi.
Was the shot from that tight angle the wisest move?
Yine mi olsaydı?
Well, it was a lack of composure, Derek.
Böyle mouse yardımıyla bu şeyleri kullanabiliyoruz.
He needs to find a better option than that.
Vursaydın ama Werner be.
Well, they get the ball once more.
Madem o kadar övdüm seni bu maç. Şöyle bir kayalım. Aldık topu ama oyun ceza sahası içinde tutamadık.
Spot on with that tackle.
Hani bir kelime vardır ya, işin içine ama her şey çok güzel ama işin içine ama girdiği zaman olay biter.
A glorious chance. And with that, they've thwarted the opportunity.
Ford, Araujo, hadi. Foden, Luis Alberto, Pulisic.
Luis Alberto.
İşte Pulisic'i kesiyorduk.
Pulisic.
Vazgeçtik Pulisic'i kesmekten. Reina. Takımın en değerli adamı.
Real danger.
Her gol attı bunu abi.
And he scored not once, but twice. They simply cannot stop him.
Açık oynuyor ama adam da yani ne diyeyim, iki ayağı da var gibi yani.
And no wonder he's enjoying himself.
Nereden uygunsa o ayaktan vuruyor. Tavsiye ederim ama fiyatı birazcık kalın.
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
Bana nereden geldi lan bu adam? Vallahi hiçbir fikrim yok ya.
Well, we're underway again, and this game was finished as a contest a long time ago.
Ben bu adamı satın almış olamam. Allah Allah, bir yerden hediye ediyor o zaman.
So twenty minutes to go.
Oyun kendi veriyor o zaman bunu. Reina yoruldu ama bak, çok da plase daha iyi bak.
Opportunity here. It's gone in! And well, he might celebrate on the back of that.
beş beş en azından bir tane de görev yapmış olacağız ha. Yani şu ping muhabbeti olsa biz bu oyunu kasacağız, bu şeyi de, lig seviyesini.
Well, you could be critical of the defending, but let's focus on the great play. Capped off with a superb, calm, calculated finish.
En azından kasamadım. Şeyi kasıyorum. Ee, tek atağa da gireriz.
Kilkenny
Şimdi onu da gösteririm size. Tek atakta kadrolar çok fark ediyor abi ya.
wanted to keep it but couldn't.
Kadronun iyi olması lazım. Şimdi orada da bir tık ileri çıktık ama kadro iyi olduğu zaman bütün pozisyonları gole çevirsen bile zaman yetmiyor abi.
Timo Werner. And it's a double for him in this game.
Çünkü adam direkt kalenin önünde başlıyor.
No way for the opposition to contain him.
Sen sağ kanatta başlıyorsun, sol kanatta başlıyorsun filan.
And no wonder he's off celebrating.
Yani bir farkla filan kaybediyorsun, en iyi ihtimalle de e, berabere kalıyorsun.
They've decided that now is the time to go to the bench.
Şu anki benim durumumda belki bilmiyorum, kadroya takviye yaptım.
Manuel Ekdal.
Orada da ne olacağını bilmiyorum yani, ne durumda oluruz.
No yellow card, instead a firm warning from the official.
Bu arada videoyu zaten bu saate kadar izlediyseniz bu ana kadar muhtemelen beğenmişsinizdir.
Luis Alberto.
O yüzden beğenip abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Foden.
Teşekkür ederiz. Bu gol de vallahi gol oldu.
And a goal!
Foden attı. Bu güzel gol de bize abone olup like atan arkadaşlara hediyem olsun.
There he is at the double. They just can't subdue him.
Oğlum ne güzel gol attı lan bu. Anam ben bu golü bir daha izlerim.
Well, as we see from the replay, the keeper's got no chance. It's all About the strike, all about the power.
Abi çok güzel vurdu be.
He does everything right, head down, back of the net.
Oğlum bunların kaleci de kova galiba. Patates çuvalı gibi atlıyor gidiyor ya.
Manuel Kilkenny. Possession given away, unfortunately.
Reina. Buralardan gol olur mu? Yok. O kadar da değil lan.
Alas, a wild, wild attempt.
O kadar da değil.
Well, after that effort, I'm not sure whether he's right or left-footed.
Takım afak oynuyor. Şuradan Perisic.
Sapunaru.
Hala pres yapıyor. Adamın canı çıktı. Hala pres yapıyorsun ya.
Ekdal.
Şöyle.
And just the one, and there it is, the final whistle, and it's a victory for the home side.
Bizde pres bitmez. yedi sıfır. Çok güzel bir fark oldu lan.
They're going to be happy with this
Ladies and gentlemen,
Gerçekten oynadı
result, Lee.
your own safety and security will be today.
mı oynamadı mı? Avutuya mı bıraktı? Kendi oynadı mı? Onu da bilmiyorum.
In the visiting supporters will have access to the exit gates.
Fark etmiyor gerçi. Adamı paramparça yaptım ya.
Thank you for your cooperation.
Ee, ezeli rakipler sahada. Evet, buradan da şeyimizi almışız. Günlük ödülümüzü. Bunlardan yüz elli yüz elli veriyor, böyle çok şey vermiyor da tabii seviye arttıkça fiyat artıyormuş. Teke tekte. Şimdi gördüğün gibi burada ne diyeyim? Bu ikideyim, burada birde üçteyim. Amatör üçteyim, Pro, Pro, Pro üçteyim. Pro ikiye doğru çıkacak. Ama burada gördüğün gibi böyle bir güzel bir çıkış yaptım ama ondan sonra galip gelemiyorum. Galip bir bakalım, bir deneyelim. Belki bu kadroyla falan daha güzel. Mesela rakip, o fırsatların mesela benim bu rakibin hiç şansı yok mesela. Bende de aynısı oluyordu. Şu temel fırsatlarda oyun seni çok geride başlatıyor. Çok geride başlattığı için sen ne yaparsan, ne kadar iyi olursan ol, bir türlü adamın önüne geçemiyorsun. Ama şu iyi fırsatlar da kalenin önüne başlayacak. Göreceksin zaten. Avuto'ya bıraksan kazanıyorsun yani. Adam her şekilde böyle başlıyor. Bir de Reyna'yı şimdi yükseltip göbeğe koymam çok fark etti. Ve Danilo çok gol kaçırıyordu. O da muhtemelen aynı kadro, oyunun başına aynı kartları verdiği için. Bak mesela burada kırk iki ping alıyoruz. Prosic. Bak adam Foden'da atmış. Atsın abi, şu an e, aynı gollerle gidebiliriz. Fakat o ilerleyip bak işte ben kalenin dibinde başlayacağım. O orta sahada başlayacak. Bu zamanlarda biz olayı şey yapıyoruz. Gerçi saçma geldi bana ya. Yani herkes aha bir tane kaçırdım. İşte bu free kick olayını da hiç sevmiyorum. Çünkü joystickle oynadığım için e, free kick'i kassa orada free kick direkt mouse'a geçeceğim. Direkt kontrol tuşuna bastığım için hiç anlamadan free kick'i kaybediyorum topu. Yine abi beş beş. Adamla bir çıktı. Ama adamın şu an e, farklı benim açacağım zaman iki tane pozisyon kaybettim. Ona rağmen adam gel o bravo lan sana koçum. Reina. Of of vallahi herif çok güzel çıktı. Foden. Foden hiç kaçırmıyor. Şimdi ben işte burada birazcık farkı açacağım ondan ya. Tabii bir tane kaçırmam mağlubiyete sebep olur. Gördüğünüz gibi adam artık. Gerçi beni iyi fırsatlarda Beni uzakta başlattı. Bunu ben de anlamadım ama on gole ulaştım. Diğer şeyler de bu on gol, on bir gol falan yetmiyor arkadaşlar. Bravo, ben nasıl kaçırdım? Avrupa'ya geçmiş, onlara geçmiş. Şu Avrupa olayını da bir türlü şey yapamadım ya. on yedi adam bıraktı maçı. Burası da böyleydi. Bu tarafta bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Burada yine bize osuruktan bir tane ödül verecek. Yine paketi açacağız. Bakalım nereye çıkmışız onu da merak edeyim. Yeni başlangıç görevinden paket maket çıkmıyor ya. Bunda böyle online'daki gibi böyle aşırı paket aç muhabbeti falan yok. Daha çok sanki e, free to play değil de kasmaya masmaya falan biraz önem vermiş gibi geliyor bana ödül. Ha, hedef fişinden aldım. Tabi tabi. Hedef fişinden aldım. Onu da göstereyim. Oyun bize bugün bayağı bir hedef fişi verdi. Ve hedef fişiyle bir yerden aldım onu. Bak şu an hedef fişini gördüm. iki milyonluk kartı bu, nereden aldığımı göstereceğim size. Nereden aldığımı göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye. Buradan alabilirsiniz. Gir oğlum şuna. Şuradan aldım abi. Reyne'yi. Buradan aldım. Ee, bütün <laughs> tabii bütün kutuları açıyorsun. En sonunda veriyor. Sistem o şekilde çalışıyor. Yani buradan şansa Reyna'yı almak yok. Hepsini açtım. En sonuncuda Reyna'yı verdi. Haberiniz olsun. Yani şu e, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört olana kadar şu e, bence buraya adam koyarlarsa hiç açmayın. Şunun yirmi dört olmasını bekleyin. Çünkü hiçbir şekilde alamazsınız. En azından hepsini açtığınız zaman o kartı alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.